Nevresimlerinizi kaç günde bir değiştiriyorsunuz? Dürüst olalım, çoğumuz ideal olduğunu düşündüğümüz süreden çok daha fazla bekliyoruz. İki ay boyunca değiştirmeyenler zaten bundan sonrasını izlemeyebilir. Peki bilim ne diyor? Sağlıklı bir hayat için çarşaflarımızı ne sıklıkta değiştirmemiz gerek? Zahmetli olsa da gerçek bir temizlikten söz etmek için sık sık bu işe girişmek şart. Uzmanlar nevresimleri haftada bir değiştirmemizi önerirken temizlik için ipuçlarını da sıralıyor. Elbette bu hassasiyetin geçerli sebepleri mevcut. Şöyle düşünün. Her gece yatakta saatler geçiriyoruz ve bunun çarşaflar üzerinde ağır bir bedeli oluyor. Deri döküntüleri, vücut sıvıları, kıl, toz ve bizimle yaşayan evcil hayvan tüyleri yani mite'lar. Haftada bir değişiklik bunların yaratabileceği alerjen etkilerin önüne geçebilir ve ferah bir uyku çekmemizi sağlayabilir. Peki çarşaflarımızı nasıl yıkayacağız? Yatak takımlarını dezenfekte ederken alerjenlerden de kurtulmak için yüksek sıcaklıkları tercih edebilirsiniz. Uzmanlar kumaşın nefes alabilirliğini ve emiciliğini azalttığından yumuşatıcı kullanmayı tavsiye etmiyor. Hassas bir cilde sahip olanlarsa yeni aldıkları nevresim takımlarını ilk kullanımdan önce deterjana yarım çay bardağı beyaz sirke ekleyerek yıkamalı. Son olarak kurutma işine bakalım. Eğer makine kullanacaksanız yüksek sıcaklık kısa süre değil de düşük sıcaklık uzun süre tercihiniz olmalı. Haydi nevresim değiştirmeye.